Hadi ya, hadi ya. Bu kadar uzun sürebiliyor. O yüzden ben videoyu durdurdum. Evet, devam ediyoruz. Ben de şeye girdim yani survival'ıma girdim. Bunun birinci bölümüyle karşınıza geleceğim. Orada şey malzemeleri yapmıştım aslında. O on dakika videosu olduğu için. Bu muydu? Yok, bu da değilmiş. Benim bildiğim bu değil miydi? Yok, bu değil ya. Ama şurada creeper gördüm. Onu öldürmeden. Alalım aşağı in. Sen böyle inmezsen ben de böyle. <coughs> Sizin de çok çeşitli dediğinizi duyuyor gibiyim. Belki de demediniz. Nereden biliyorum? Bak burayı T N T ile bir boomlatmışım. Cam alayım. Oy. Ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Aha tamam. Tamam, özür dilerim abi. Şimdi ben buradan yanlış şey kaydet, ben hemen yallah diyorum. Yanıt vermiyorum. Nasıl yanıt vermez? Tek oyunculuğa. Bence ilk başladı. Teen Titans, hadi gidelim. İzleyen vardır. Ya bu değilmiş. Abi o zaman ben ne yaparım biliyor musun? Ne yapacağımı çok iyi biliyorsunuz chat. Üstünde item yok mu? Yok. Olmaz. Burada. Hoppala abi hoppala. Aha, iskeleton. Merhaba iskeleton. Çok güzel. Ölüm, ölüm olacak değil mi? Gel lan buraya. Gel lan buraya. İskeleton. İskeleton ne haber? Ne haber? Ne haber? İyiyim, senden ne haber? Oğlum bak harbi ölmedim. Suda da ölmüyorsun diye bence. Creeper ne haber kanka? Kafanı kodun mu? Creeper'lık yapma bana. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Olay kavgası çıktı. Gel lan buraya. Mahalle kavgası çıktı. Gel lan buraya. Sen kimsin lan? Aha örümcek. Git lan buradan. Bizleri buraya böyle şeyleri karşılamıyoruz. Aha iskeleton gel lan buraya. İskeleton gel buraya. İskeleton gel. Gel lan gel. Gel. Ne oldu?
Hı, öyle ağlarsın. Aha Ender abim benim. Canım benim. Kankam benim. Gözüne bakayım. Ne oldu lan? Ender abi bak şimdi ayıp oluyor ama. Ender abi. Ender abi lütfen Ender abi bak. Ayıp oluyor ama Ender abi. Sen kimsin lan? Ender abi sakın gitme, valla kafanı kırarım Ender abi. Ender lan. Oğlum bak. Yerinde dur lan, öleceksin artık. Öl öl öl, canıma da değilsin. Ah, ah, canıma da değilsin. Bak Ender misin? Öl, ölmedi ya. Lan örümcek. Şu ön Ender abimi istiyorum. Ender abi. Oğlum bak bebek gibi korkma Ender, gel lan buraya. Ender gel gel. Ne oldu oğlum, yemedi mi? Hı, bak Ender kötü olur bak. Sen kimsin oğlum, bak benimle yarışacaksın. Gel. Önce oraya kadar ışınlan. Hayvan oğlu hayvan. Hayvan oğlu hayvan. Gir lan suya. Şimdi oradan ışınlanırsın bir yere de. Işınlanır mı? Öldü mü lan? İnşallah suda ölmüşsündür. Amin. Aha ölmemiş. Oğlum bak. Bizim adamımız biz İstanbul'da yok ezelden. Yine ölmedi güzelden. Ya sen melek mısın nesin ya? Yok abi bu iş böyle olmayacak. Diamond şeyi al. Tat tat tat. Gel sen gel gel. Kaçma gel. Şimdi ne oldu lan? Kime oynuyorsun sen? Tek koyuşta öldün, şimdi ne oldu? Allah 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 Allah. Bu neymiş? Endermanite Enderman. Sen suda mı yaşıyorsun? Yok. Aynen. Siz nerede yaşıyorsunuz? Endermanite. Minütlü. Ne haber kanka? Size şöyle yapayım da bir Enderman abi. En canım Ender'imi çağırayım. Siz tek dokunuşta diyorsunuz. Hayır tamam, siz çok kolay öleceksiniz benim için.
Canım benim, o yine çıktı bak. Bak benim adım Enderman ise sizin adınız da Jandarmanni. Jandarmanni ilk ezelden, Jandarmanni ilk ezelden, ilk ezelden, Jandarmanni yek.
Ben de hep
Y K Y T K T K H K K K H K K K H K H K K K H K K K.
Zaman evde bunu
Lan oğlum. Kılıcımı attım, onun kılıcı aldı. Yok almadı. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Taklacı, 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 taklacı. Koyayım lan. Siz kime bakıyorsunuz?
Marul
Öpüşeceksiniz değil mi?
Marul
Çakal. Gidiyorum lan ben. Her yere ışınlanmışsınız zaten.
Marul Marul Gavat Enes bir iki üç Marul Horoz. Bunları var ya. Aileye Abi A C O.
Bir de babası var. Arkadaşı
Bunların çok yani dövme dövmek değil de baba tarafının sorunu hep şöyle bir şey, çok ters. Sevgi değil, hani sevgi yok duruyor.
Tamam, kendi zaten kafasını.
Oğlum kardeşine geldim hani çek dedim, konuş dedim kanka kanka kaç kere konuştum koyuyor. Duymuyor.
Tamam, şöyle, hakları var. Hakları var. Burası çöplük zaten. Vallahi bak şimdi sesini çıkartmıyorum çocuklar. Öldürdüm de eve taşınıyorum. Sesini çıkartmıyorum sen yere. Ben de sesini çıkartmıyorum. Bak öyle deme bana. Hani çalışırken bokunu toplayamıyorum. Bak ben valla.
Başladık tamam. Bu dokuz dakikadan <laughs> önce şey oynadık da şimdi başladık arkadaşlar da. O zamana kadar konuşmadım farkındaysanız. Orayı geçebilirsiniz. İlk dokuz dakikaya kadar geçin yani. Sustum ondan ilk dokuz dakikaya kadar geçebilirsiniz. Yani bunu zaten sonradan istiyorsunuz. Linkler, ilk linklere bakın.
Anne, bugün dört tane kız düşürdüm.
Linke yazarım.
Aksiste.
Böyle
Numaramı istediler. Ama vermedim. Hatta kız T-Spot'ta çalışıyordu. İpnelik olsun diye Enes'le girdik. T-Spot'a. Aha.
Hadi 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 hadi. Abi hızlı ol, hızlı hızlı hızlı. Şu an farkındaysanız bir sürü şey topladım da birazcık ben hemen ev yapmaya koyacağım. Çünkü geçen ilk bölümü çekmeye başladığımda, yani çekmeye denediğimde bir yatak yapmayı unutmuştum.
Tamam dedi, al işi Tolga'ya başladı. Öyle tatlı oluyor yine.
O yüzden ilk evimi yapacağım. Sonra yatağımı şey falan yapacağım. O yüzden böyle şeyler.
Hani dün Bilal espri yaptı.
Bir dakika görüyorsunuz da on dakikam oldu.
Kaldı bütün sabah kahvaltıda.
Şunu ne yapayım?
Sofradan kalktı.
Şuna ihtiyacım olmaz o. Abi o yüzden onu attım.
Ha? Sana espriyi hemen söylüyorum.
Aha, yirmi dört tane hepsini.
Ee, dördüncü Mehmet neden intihar etti? <laughs> Bunu yaptı ya Kur'an çarpsın ben gittim öldüm diye dedim kalktım sofradan.
Küçük şöyle kulübe. Kulübe yapacağım. Şunu.
Ceyda diye bir arkadaşım yok taksiste.
Şuradan geçelim.
Şeyde oturuyordu terasta. Çay içiyordu. Kızı gördüm. Aradım Bilal'i telefondan. Alo Ceyda dedim. Efendim hayatım dedi. Lan dedim sen benim kim olduğumu biliyor musun? Dedi yo bilmiyorum sen kimsin nişanlı dedi sonra. Ben Tolga dedim. Tolga Kül mü dedi. Evet dedi. Aa Tolga ne haber dedi. İyiyim hayatım sen nasılsın dedi. Ben de iyiyim aşkım dedi. Aksini gördüm seni daha demin dedi. Nasıl lan dedi. Nerede gördün dedi. Dedim gel bakayım dedi bir terasta. Ondan sonra telefonu suratıma kapattı arkamdan geldi. İşte lan falan diye. on bir Eylül'de şey var ya, dakika var ya. Altı. O sinemaya beraber gittik. Orada açtım sevgili mi dedin sen? Ama benim tepki vereceğim şey
Üç tane odun kaldı ya. Böyle bana yeter, üstü açık olsun da aynen. Şimdi ben gidip şuradan çıkıp yatak yapayım. Hatta birazcık daha odun toplayayım.
Olur değil lan.
Dur dur şuraya bir tane odun koyayım. Çıkış iniş diyecektim de tamam, o çıkış iniş o zaten oldu.
Çağırdı geldi hayatım. Eşyalarını soğumasın. Çarşıda getirin de çok büyük.
Ya bırak ya, birazcık odun toplayak.
Ha? yüz on metrede
Niye tam ekran bilmiyorum. Yine söyleyeyim size. Tam ekran yapınca space yani zıplama tuşuna basınca şey oluyor. Oyun donuyor. Onlarla hiç uğraşmayacağım diye hiç yapmadım. O yüzden daha iyi oluyordu. Hunger Games videosu gelir mi? Gelir. Diğer, bugün değil de diğer gün gelir. Ama like ve abone olmayı unutmayın. Olmazsınız. Rüyanızda. Tamam. Şimdi ne yapalım? Şuraya bir tane şöyle koyayım.
Allah'tan yatıp aşağı koyuldu.
Ya bırak orası öyle kalsın.
Aa güzel kalbim gitti ya.
Tamam böyle. Birazcık daha odun kalmışken şunu da bir kapatayım ya. Şurası hariç tabii ki de benim bulunduğum yer. O yüzden şuraya kapatmıyorum. Burası açık kalsın. Çat çat çat. Tamam abi böyle. Tamam. Şu. Şimdi biraz koyun keselim de. Tak yapayım diyeceğim. Ya da burada sonlandırayım mı videomu? Ne dilersiniz? Ne derseniz sonlandırayım da. Duyamadığınız için. Ya da şuraya şunu yapmadan sonlandırmayacağım.
Bana gelmiş diyor ki Seyran çekti.
Tamam.
Enes'le beraber gideceğiz işe. Aylık da beş yüz bin lira maaş.
Hayır zaten sen bir ay
Ben de öyle dedi. Abi biz okulu bıraktık dedi.
Ya yalan mı? Çünkü orada beraber bir ay
Sonra E B B'ye girdik. E B B'ye verdik. Leylam'da verdik. Atasunoklu'ya verdik. Nereye verdik?
Tamam. Evet arkadaşlar, hatta şöyle bitireyim, bekleyin. Akşam karanlığında. Herkese görüşürüz. Bay bay. Çav çav. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aydın ayın da yüksek yükselişini görüyor musunuz? Ayı izleyin. Hadi görüşürüz.
Sen bakarsan.
Herkese merhaba arkadaşlar. We ne yapıyoruz? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aha. Aha, hadi hadi gir gir. Gir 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 gir. Girmiyor. Gir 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 gir. Giriş yapılıyor yarım saat. O yüzden iptal yap. Yeniden gir.